Merhaba borsa emektarları. Bugünkü son analizini yapacağımız hissemiz ARASE, Doğu Aras Enerji Yatırımları. ARASE hissesi ekranda gördüğünüz grafik aylık bir grafik. Her biri bir ay ifade ediyor. Hissemizde görüldüğü gibi şurada siyah çizgiyi takip ederseniz bu bizim düşen trendimiz ve düşen trendi şu yeşil mumla agresif ve yeşil bir mumla kırmış. Peki hisse burada ne yapar, nereye gider dersek önümüzde bizim 69.10 gibi çok önemli bir direncimiz var. Önceki zirvemiz 69.10 öncelikle bizim için çok önemli. Buranın üstünde kapanışlar almamız lazım. Eğer kapanışlar alırsak en kötü ihtimalle kanal direncine doğru bir hedefimiz olur. O da bu ay için zamansallıktan değişebilir. Bu ay için 94 lira hedefi olur hissenin. Onun dışında yani şu an için 69.10 yarın ve önümüzdeki günlerde bizim için önemli olacak. Çünkü önceki zirvesi orayı kırması gerekiyor. Yukarı doğru 94 liralara gidebilmesi için. Onun dışında hissenin Fibo destek dirençlerine bakalım. Ekran fotoğraf almak isteyenler de alabilsinler diye biraz büyüteceğim. Evet. Öncelikle Fibo'yu şurada yeni zirve yapmadığı için şuradan almadım. Daha geriden aldım. Fibo genelde soldan, yani Fibo'nun kuralı soldan sağa doğru çekmek. Ya tepeden dibe çekersiniz, yine soldan dibe, ya da dipten tepeye çekersiniz. Hissemizin destek dirençleri bu şekilde. Bu destek dirençlere göre alım satım yapabilirsiniz. Abone olup like atarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.